Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlere çok egzotik bir video yayınlıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz önümde meyveler var. Bunların çoğunun ismini bilmeyi geçin, soymayı bile bilmiyorum ben. Bunlar dünyanın sıcak ülkelerinden gelmiş, tropik bölgelerden toplanmış meyveler. Türkiye'de çok zor bulunuyor bu meyveler arkadaşlar. Biz hani bunları marketlerde, ayrıca fiyatları da çok pahalı. Kimi meyveleri mesela bunu sadece bir tane vardı markette, bir ikincisini bulamadık. O yüzden de alamadık. Bugün bu egzotik meyveleri deneyeceğiz arkadaşlar sizin için. Bakalım tatları nasılmış, onları deneyeceğiz. Bütün Mediacraft ailesi de bana eşlik edecek burada. Bakalım şimdi tek tek meyveleri denemeye başlayalım. Tatları nasılmış siz karar verin. İlk deneyeceğim meyve arkadaşlar çarkıfelek. Güzel bir ismi varmış. Orijinal ismi passion fruit.
Passion fruit.
Dış kısmı o, içi çekirdekli diyor. Gerçekten içi çekirdekli, böyle e, karpuz çekirdeklerini böyle e, hardala banmışlar gibi duruyor.
Görüntü itibariyle böyle pişmiş bir şeye benziyor.
Kokusu güzel değil.
Uzak Doğu sushi kosuna benziyor. <laughs> Enteresan bir şey bu.
Dış kısmı mor, içi çekirdekli bir yapıya sahip egzotik bir meyvedir. Çarkıfelekgiller familyasının örnek bitkisidir. Ana yurdu tropikal Amerika'ymış arkadaşlar.
Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Çarkıfelek, hatta ben bir de kötü espri yapayım. Bu çarkıfelekse Mehmet Ali Erbil'lerde parmak.
Hı?
Görüntüsü hiç hoş değil arkadaşlar.
Allah'ım ben neler yapıyorum. <laughs>
Hmm.
Çekirdekleri çok sert.
Tatlı ekşi bir tadı var.
Ekşi bu.
Ekşi gibi ama ekşi değil.
Greyfurt'u andırıyor biraz.
Ay bu çok ekşi.
Hmm. Güzel.
İlginç.
Yok, ben bunu hiç beğenmedim. Kusura bakmayın.
Dragon fruit ejder meyvesiymiş arkadaşlar. Pitaya da deniyormuş. Kaktüsgillerden bir meyve olup çok kırılgan bir meyve olduğu için yetiştirilmesi ilgi ve özen gerektiriyormuş. Beyaz ve kırmızı olarak iki çeşidi var. Bizdeki beyaz.
Şekli çok enteresan bir kere.
Çok güzel renkleri varmış.
Wow, bayağı enteresan bir şekli. Bu gerçekten kaktüse benziyor galiba. Bu bir çiçeğe benziyor.
Görüntü çok cezbedici yalnız ha.
Çok enteresan gözüküyor.
Kivimsi tipi var. Beyaz kiviye benziyor görünüş olarak.
Hiç kokusu yok.
Başlıca olarak Vietnam, Kamboçya, Tayvan ve Ekvator'da yetişiyormuş arkadaşlar. Gözlere de çok faydalıymış.
Bakalım neye benziyor.
Çok böyle tarif edebileceğim bir tadı yok.
Dışı gül, içi kivi.
Kaşığın hissi bile güzel.
Ama biraz sertmiş ya. Kivi gibi aslında sert.
Tadı tuzu yok. Fena değil ama gider yani.
Sırf görüntüsü için alınır da ben para vermem.
Sıradaki meyve arkadaşlar altın çilek. Ana yurdu Güney Amerika, Venezuela, Bolivya, Kolombiya, Ekvator ve Peru'da yetiştiriliyormuş. Zayıflamak için kullanılıyormuş oralarda. Bakalım bunun tadı nasılmış?
Bu bir ara bizim ülkede çok popüler olmuştu e, zayıflama olayıyla.
Ay hep ellerime bulaştı. Ay.
Değerli bir meyveye benziyor.
Çok güzel, böyle üzerine yaprakları var.
Uzuyor.
Bakalım, bu altın çilekten ziyade tabii ki e, küçük bir domatese benziyor.
Bayağı iyiymiş.
Bu güzel. Bu çok güzelmiş.
Eriğin yumuşamış haline benziyor. Çekirdeksiz eriğin yumuşamış haline benziyor.
Bir şeye benziyor ama ne?
Yok, ekşi değil.
Biz bunları yıkadık mı?
Erikle çilek arası.
Hmm.
Yani bir kere çilek hani ismi çok yanıltıyor. Çilekle bence uzaktan yakından alakası olan bir şey değil.
Ekşi bu be.
Sıradaki meyve arkadaşlar pomelo. Çin greyfurtu olarak anılıyormuş. Turunçgillerden, yani greyfurt, portakal gibi e, meyvelerle akraba ve bu turunçgiller içinde en büyük meyvelere sahip olan türmüş. Yaklaşık on beş yirmi beş santim arasını bulabiliyormuş. Ağırlıkları da iki kilograma kadar çıkabiliyormuş.
Ben greyfurt gerçekten sevmiyorum. Ee, ekşi şeyleri gerçekten zaten sevmiyorum. Umarım greyfurt gibi değildir.
Bildiğimiz greyfurtun sarı hali gibi.
Bundan çok mutluyum.
Bunu da kaşıkla mı yediler?
Bunun hepsini yemeyeceğim herhalde.
Tadı greyfurt'tan falan çok daha iyi. Hı. Gayet gideri var bunun.
Ha bu güzelmiş.
Bizim greyfurt'tan daha tatlı.
Acayip güzelmiş.
Bizimki daha ekşi, acımsı.
Çakma greyfurt. Bunu bile <laughs> Çinliler bunu bile yapmışlar.
Alıştığımız tat. Hazır bunu da koparmışım.
Sıradaki meyve arkadaşlar granadilla. Orta Amerika, Avustralya ve Afrika bölgelerinde yetiştirilir. Subtropikal bir meyve olan granadilla meyvesinin içi çekirdekli yapıda olup yenilen kısmı da bu çekirdekli kısımdır demiş. C, B bir, B iki, B üç ve kalsiyum açısından çok zenginmiş arkadaşlar. Faydalı bir meyve.
E bu şeye çok benziyor. Neydi o? Çarkıfeleğe.
Çok kötü gözüküyor bu be.
Hmm.
Yemek istemezsiniz gibi ya. Böcek larvasına benziyor tipi.
Ne bileyim, bildiğim bir tada benzemiyor yani hiç ama gidiyor ya böyle.
Bir de böyle çıtır çıtır.
Aa, bunu beğendim. Çok güzel.
Bunu yemesi bayağı zor. Çekirdekler böyle kayıyor kaşıktan. Hop. Kayıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün beş farklı egzotik meyve denedik sizlere. Kimi güzeldi tadı, kimini pek beğenmedim ben. Diğer arkadaşların da tepkilerini videoda gördünüz zaten.
Ben bu egzotik meyvelere bir oha puanı vermek istersem çok oha veriyorum. Bence güzel meyveler, kaliteli meyveler. En azından te nerelerden buralara kadar bizim oha diyorum kanalımıza gelmişler. Onları kırmak, üzmek olmaz. Bu arada arkadaşlar eğer izlemediyseniz tam şuradaki linki tıklayarak çay poşeti nasıl uçurulur adlı videomu izleyebilirsiniz. O da enteresan bir video. Çay poşetinin böyle uçtuğunu gözledik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.